Bir gün Mekke'de bir aşçı et yemeği yapacakmış. Et alması gerekiyormuş. Yardımcısını et almaya göndermiş. Yardımcısı da giderken et almaya bir bakmış ki eti almış. Dönerken görmüş ki Mekke'de Kabe'nin orada tavaf müsaitmiş. Yarım saatte bir tavaf yapmış etle birlikte. Sonra eti aşçıya götürmüş. Aşçı eti pişiriyor, pişiriyor. Bakıyor pişmiyor. Pişiriyor, pişiriyor, pişmiyor. Pişiriyor, pişiriyor, pişmiyor. En sonunda soruyor. Sen bu eti de nereden aldın diyor. Kasaptan aldım diyor. Sonra da <clears throat> sen bu eti ne yaptın diyor. Kasaptaki et pişer diyor. Bunları ben ekleme yapıyorum işte. Anlattı da aklıma kalanlarını anlatıyorum. O da diyor ki ben bir şey yapmadım diyor. Kasaptan aldım diyor. Gelirken de baktım diyor. Kabe'nin orası müsaitti. Yarım saatte tavaf yaptım diyor. Ha, adam da diyor ki Allah diyor tavaf yapanları yakmaz diyor. Bu eti de o yüzden yakmıyor diyor. Yani etin pişmemesinin, yanmamasının sebebi tavaf yapması yedi kere.